Kızlar, herkese yeni bir vlogtan, yeni bir videodan selam güzelleri. Görüldüğü üzere dışarıdayım. Bugün annem bize geldi. Hemen dışarıya çıktım çünkü evde salçam bitti. <laughs> Bugün de mercimek yapacaktım salçaya, <laughs> salçaya ihtiyacım olduğu için şimdi şeye geldim, Bahnhof'a. Ee, Afgan marketine uğrayacağım. Daha çok eksik var da ona da eşimi alır Azra ile birlikte diye düşünüyorum. Şimdi ben bir salça alacağım. Bir de Rossmann'a uğradım. Evde gösteririm size. Kızlar, neredeyse ben sizleri unuttum. Eve geldim hatta. Hatta duş aldım şu anda. Ee, evet, sizi unuttum açmayı. <laughs> O yüzden şimdi açıyorum. Çünkü bunu kullanacaktım. Yüzüme şimdi bu e, sivilce bantını koyacağım. Bunlar çok iyi oluyor diye duydum. Hatta burada da e, mühürü var güzel diye. Sivilcenizin üstünüze koyuyorsunuz ve onu bir gecede e, emiyormuş. Yani yok oluyormuş. Bakalım deneyeceğim. Bir tane sivilcem <laughs> çıktı. E, normal durumlardan siz anlarsınız. O yüzden bunu kullanacağım. Rossmann'dan bunu almıştım. Fiyatı da bir euro yirmi beş sentti. Bir de bana e, günlük hani evde kullanacağım bir tane lip balm lazımdı. Ama böyle kırmızı istiyordum. Böyle hani e, renk versin. E, TikTok'ta bunun çok <laughs> övüldüğünü duydum. O yüzden İnsanların şu e, lip Pflege'ini aldım. Berili kırmızı rengini. Biraz önce de şimdi bunları kullandım. Şeyleri, e, kaşımı sabitledim. E, yok, kaş, kaş değil de kirpiklerime serum sürdüm ve ben çok e, sürme seviyorum. Yani siyah kalem seviyorum gözlerime. Şey olmasa da maskara sürmesem de şu N Y X'in Jumbo aynanın siyahını sürüyorum hep evde. Güzel oluyor. Bir de kaşlarımı hep sabitliyorum ve şu Essence'in kırmızı dudak kalemiyle çerçeveledim. Şimdi bunu süreceğim. Yani evde kendimi iyi hissetmek için e, böyle arada iyi oluyor. O yüzden bunu ev için aldım yani. Dışarıda kullanmam. <laughs> Öyle şimdi ben bunları ben bir deneyeceğim. Yüzüme de e, kremimi, günlük kremimi sürdüm. Şimdi bunu koyacağım ki o sivilce yok olsun diye. Aynen saatlerde sanırsam üç buçuk dörte geliyor. Ben yemeğimi falan yaptım. Yani dediğim gibi sizi unuttum. Kusura bakmayın. <laughs> Kızlar herkese ertesi günden merhabalar. Ben birçok şeyi yaptım ama şimdi aklıma geldiniz. Saatlerimiz de akşamın e, beşini gösteriyor. Eşim birazdan evde olur. E, rivani yaptım bugün. Onu paketliyordum. Maşallah da güzel olmuş. <laughs> Beklemiyordum güzel yapacağım ama güzel oldu. E, çünkü birkaç şeyim eksikti ama yine de çok güzel oldu bakın. Şerbetini de çekti. Şimdi ben bunu paketliyorum. Yarısını da görümceme e, koydum. Bugün eğer dışarı çıkarsak ona veririm diye buraya da koydum. O da tatsın. O da çok seviyor çünkü Türk tatlılarını. Öyle. Bugün yemekte de yine şöyle et yaptım. Patates falan sonra kızartacağım. Öyle. Yani unuttum sizi. Neyse. <laughs> Bir update oldu. Ayaz bak sana Ayaz. Az da seninkisini görelim. Wow. Kızlar sanırsam sizi bayağıdır açmıyorum. Biraz önce annem bize geldi. Şimdi Azra'la annem bizim evdeler. Ben de bir Edeka'ya uğrayacağım. Birkaç eş, eksik var. Ben alacağım. Çünkü eşim biraz geç geliyor bu hafta. Yoğun olduğu için aralığa giriyor. Aralıkta da çok geç geliyorlar. Çünkü çok işleri oluyor D H L'de. Neyse o yüzden ben <laughs> halledeceğim işleri. <laughs> Birkaç eksik var, evin eksiği. Onu alacağım şimdi. Hazır annem buradayken halledeyim dedim. Ayaz da benimle birlikte aldım çünkü Ayaz bensiz durmuyor. Neyse çocuklar da geliyorken annem ee, iki tane Barbie almış. Biri erkek Barbie'si, <laughs> biri kız Barbie'si. Öyle güzellerim. Şimdi bir Edeka'ya gidelim bakalım. Havada buz gibi bu arada gerçekten. Dün geçen gün kar yağmıştı. Evet kızçılar, ihtiyacımız olanları <laughs> aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Ayaz da uyuyakaldı. Şimdi evde uyku yapmaz o. Neyse, ihtiyaçları aldık. Eve gidelim şimdi. Kızlar birkaç saat sonra tekrardan sizi açıyorum. Canlı beni görün istedim. O yüzden açtım kamerayı, kendime çevirdim. Ee, ben iki gün önce tekrardan bir saç değişikliği yaptım. Gördüğünüz üzere saçlarım böyle um, Açık kahverengi de değilmez. Bilemiyorum. Bu saç rengi ne oluyor? Sarı da değil, koyu sarı, böyle altınsı grimsi gibi. Şu ışıkta göstereyim. Evet. Çok güzel olmadılar mı? Ee, zaten e, numaralarını göstermiştim. Biraz video çekmiştim. O kısmı eklerim. Eğer eklersem numaraları orada görürsünüz. İki numarayı birlikte karıştırdım ben. Ve saçlarım böyle oldu. Bence hoş, güzel. Ee, ışıkta, gün ışığında da böyle gözüküyorlar ama e, ışık olmadığında biraz koyu gözüküyorlar. Böyle. Ama gün ışığında dediğim gibi e, şu anki görüldüğü üzere, yani görüldüğü gibi duruyor. Neyse, ben şimdi çocukları hazırladım. Kendim hazırlandım. Eşimi bekliyorum. Eşim işten gelecek. E, Poco'ya gitmemiz gerekiyor. Poco'da da e, birkaç işimiz var. Yani söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum ama e, evi biraz değiştirmek istiyoruz. Biraz değil, çok değiştirmek istiyoruz. Yani evi tamamen, bütün odaları değiştireceğiz. Mutfakta aynı şekilde. Biz bu e, buraya üç yıl oldu geçeli. üç yıldır bu evdeyiz ve e, komplet evi değiştireceğiz diye düşünüyorum. E, o yüzden e, oraya gideceğiz şimdi. E, bir şeyler bakacağız. Yani öyle. Arada şunu göstereyim. Çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Azra'ya e, eşim getirmiş. Bu da çalıştığı D H L'den vermişler.
İstiyorum.
Evet aşkım, senin baba ne dedi? Her gün aralıkta birer tane eve işten baba gelince açacaksınız, değil mi?
Evet.
Evet. Aynen.
Ben de istiyorum.
Brit dil aşkım, o donat. Neyse.
Donat istiyorum. Donat.
Aynen Adventskalender vermişler eşime. Kendi çalıştığı markasından. İçinde de çikolatalar var. Şimdi düşmesin kutular diye düşünüyorum. Aynen şöyle Lindl'in çikolataları var. Her gün aralıkta başlayacaklar açmaya Azra'yla, değil mi Azra'cığım? Hı hı. Azra da burada Briti miriti yiyor. Şunu şuraya koydum şimdilik şöyle. Ee, hem deko olsun hem de gözümüzün önünde olsun dedik.
Nerede? Tuvalet.
Tuvalete gidiyoruz şimdi, tamam mı? Geliyor. Kızlar biz şimdi hmm, küheye baktık. Yani mutfağa baktık. Mutfak baktık. Çünkü ilk önce mutfağı değiştirmemiz gerekiyor. Ee, Allah kısmet ederse olacak birkaç tane aklımıza yatan e, mutfak e, böyle tasarımı, yani mutfak kalıbı mı derler, mutfak şeyli, şeyi işte e, hoşumuza gitti. Ama o kadar çok hoşuma gitmedi orada. Bilemiyorum.
Yani hoşuma gidenler de şeydi mesela, nasıl diyeyim, ee, bizim santim santim uymuyordu. Mesela bizimkisi iki yüz otuz santim ama mesela oradakiler iki yüz seksen santim, iki yüz doksan üç, üç yüz seksen santim oluyor. Yani bize göre kalıp uymuyordu mesela uzunluğu beğendiğim şeylerin. Ondan o yüzden plan yapmamız gerekiyor dedi. Hani biz kendimiz planlamamız gerekiyor. Küche, mutfak nasıl gözüksün diye. Ee, yoksa hepsi üç metre, işte iki buçuk metre, iki, iki seksen metre uzunluğundaymış mutfakların. O yüzden şimdi bakalım hayırlısına hmm, inşallah olur diye düşünüyorum. Ya işte bizim mutfağın şeyi küçük, santimi küçük. Yani o hani geretler duruyor ya, hani su başveken falan duruyor, onu diyorum, orası küçük. Onu bir halletmemiz lazım. Bakalım ne olacak, Allah kısmet ederse inşallah olur diye düşünüyorum. Öyle bugün biraz bir baktık, konuştuk oradakilerini nasıl yapabiliriz diye. Bakalım olacak inşallah. Şimdi Bahnhof'a geldik, ekmek alacağız. Ondan sonra eve gideceğiz güzellerim. Öyle. Çocuklar da arkada uyudular. Şimdi gece uyumazlar, geç uyurlar diye düşünüyorum. Neyse. Kızlar, herkese ertesi günden merhabalar canlarım. Şimdi ayıcık. Saatlerimiz on iki. Biz birazdan Edeka birazdan <laughs> biraz önce Edeka'ya gittik. Çünkü ne yapacağız? Edeka'da ihtiyaçlarım vardı. Şimdi bugün yine tavuk butu ve pirinç yapacağım, pilav. Sonra Milchreis çıkardım. E, süt pirinci çıkarttım. E, şuraya tatlı yapacağım. Sütlaç gibi olacak. Sütlaç mı diyorlar, nasıl diyorlarsa. Böyle pirinçli sütlaç yapacağım. Quarkbällchen yapacağım. Quarkbällchen de böyle lokma gibi. Yani küçük küçük lokmalar var ya. Böyle şekerli. Zaten yapınca gösteririm. Canım onları yapmak istedi. Eşim çok seviyor böyle sütlacı. Ben de Quarkbällchen'i çok seviyorum. O da seviyor. O yüzden ihtiyaçlarım vardı. Onları aldım. Şeker alındı. Sonra daha bir kere şeker alındı. Evet anneciğim. Ondan sonra yoğurt aldım. Ee, şey, etler için. Etlerime hep yoğurt kullanıyorum. Kuak aldım. Kuak da okeycim. Kuak da şey gelecek. Şu lokmanın içine gelecek. Ee, zane aldım. Zane de e, sütlacın içine girecek. Bir şey akmış burada. Süt aldım tekrardan. Ee, yağ aldım çünkü o lokmaları yağda kızartacağım için tekrar ekstradan bir yağ bulunsun dedim. Yağ aldım. Ondan sonra şu lokmacıkları simt ve şekerli yapacağım için simt aldım.
Akı ve e, etlere kullanıyorum bunu. Buna e, Knoblauch tuzu. Sarımsak tuzu aynen. Ve kendime bir tane de ne almışım? Red Bull almışım. Bak. Evet. Bu kadar. Şimdi şunların hepsini ne kadar ödedim sizce? Bakın hepsi de Edeka'nın markasından aldım. Yani en ucuz e, şeylerinden. Bunların hepsini ben on beş euro ödedim. on beş euro. Şimdi bunun içinde ne var? Bir tane Azra'nın Ayaz'a şey almıştım. O Kinder Überraschung'lardan var yani ayalar, yumurtacıklardan almıştım. Ee, ama on beş euroluk ne ürünü var burada? Yani gerçekten insan şaşırıyor.
Kızlar ben her şeyi bitirdim. Saatleri beş ettim. Şu anda gerçekten o kadar yoruldum ki bir tane pilavım kaldı yapmak için. O kadar olur. Şimdi pilavımı yapmaya başlayacağım birazdan ama yaptıklarımı bir göstereyim. Etim dediğim gibi tavuk butu eti. Ondan sonra şuraya şu lokmalardan yaptım. Kuak baconlerden. Gerçekten çok güzel oldu. Tam böyle al Nutella'yı koy.
Tam tam.
Çok güzel oldu. Benim böyle içi flu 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 flu.
Bu benim çok güzel.
Bakın göstereyim.
Birlikte.
Gerçekten çok güzel oldu.
Demek ki ben oldu.
İnşallah eşim de beğenir. <laughs> Ondan sonracığıma şimdi zaten pirinci yapacağım. Pilav.
Bakayım.
Bir de dediğim gibi şey yaptım. Dur hayatım. Ay yapma.
Hayır.
Bir de dediğim gibi şey yaptım. Ee, sütlaç yaptım.
Bakayım.
Bu arada içine simit koydum ve el diyorlar böyle Afgan e, tatlılara veya çaylara kullanılan böyle koku vermesi için el diyorlar. Bilmiyorum şimdi Türkçesini. Onu içlerine koydum. Çok güzel oluyor dedi görümcüm öyle yaparsan. O yüzden ben de öyle yaptım ama bilmiyorum bakalım. Bir de bunu yaptım işte. Bak sabah saat on ikide başladım. Saat beşe kadar sürdü bu yemekler. Gerçekten <laughs> yoruldum ya. Neyse şimdi ben pilavımı da yapayım. <sighs> Gün bitsin. Halime bakın. <laughs> Bu arada benim yarın doğum günüm var. Doğum günüm var, evet. Yaşlandım. yirmi beş yaşıma giriyorum. Hiç kimse gelmeyecek çünkü herkes işte. Şimdi çalışması gerekiyormuş. Yani izin istemiş, verememişler. Çalışması gerekiyormuş. Dediğim gibi yoğun çalışıyor bugünlerde. Olsun, canımız sağ olsun, ne diyelim. Öyle. Yarın doğum günüm. <laughs> yirmi yedi Kasım. Kızlar bakın biz şu... Ay <laughs> kafam döndü. Biz şu masayı keleye kaldırıyoruz. Hmm, satışa koyacağız. Çünkü şeylerle birlikte, şunlarla birlikte hepsini. Çünkü artık dediğim gibi burasını değiştirmek istediğimiz için yavaş yavaş böyle bir başlayalım dedik. Yani artık yemek masası olmayacak. <laughs> Zaten kullanmıyorduk. Sadece Ayaz'dan dolayı kullanamıyorduk. Şimdi bakalım hayırlısına bir yavaş yavaş başlayalım. Zaten gelirse gelir diye düşünüyorum. İşte eşim hepsini teker teker keleye taşıyor. Ben de pirincimi yaptım burada.